Gayrimenkul TV'den ben Barış Güler. Güzelce'de bir villamızın görmeye geldik ve burayla ilgili detaylı bilgi alacağız.
Mal sahibi vefat ettiği için çocukları aile arasında tıkalen geldiği için paylaşım yapacaklar. Ondan dolayı bir an önce satılmasını istiyorlar. 356 metrekare arsa içerisinde 1,5 katlı bina, 4 oda bir salon. Şu anda bahçeli, müştemilatı mevcut.
Burayı...
Güzelce merkezde, belediye olarak Büyükçekmece Belediyesi'ne bağlı. Şu anda mevcut imarı %60 toplam inşaat alanı var.
Evet abi.
Artı 0.30 inşaata ilave yapabiliyorsun.
Hı hı.
Şu andaki arsa fiyatlarına göre, bölgeye göre çok uygun yatırımlık, oturulabilecek bir yer.
Burayı bir adam aldığında buradan nasıl bir kazanç elde eder?
Şu anda genelde müşterilerimiz artık yüksek katlı binalarda oturmak istemiyor.
Evet.
Tek katlı binalar çok tercih edilebilen bir durum. Depreme dayanıklı olduğu için, alçak katı olduğu için çabuk hemen el değiştirilebilir ve kar elde edilebilir. Çünkü bu bölgede şu anda arsa metrekare fiyatları 35 bin lira.
Hı hı. Evet.
Güzelce bölgesinde E5'in altında %60 imarı olan yerlerin metrekaresi şu anda 35 bin lira. Ama burası eviyle birlikte satılık.
Evet.
Sadece buraya bir doğalgaz aldığın takdirde burası herhalde bir 25-30 bin liraya rahatlıkla satabileceğim bir mülk.
Ben burayı alıp hiçbir şey yapmayıp böyle bu halde kiraya versem ne kadar elde edebilirim? Veya
Şu anda burayı aldığın zaman hemen bir hafta içerisinde 80 bin lira kiraya verebilirsin.
tamam.
Özellikle köpeği olan aileler çok tercih ediyor.
Hı hı.
Hemen baktığınız zaman yan komşumuz bile buraya talip.
Hı.
Bir arkadaşı burayı istiyor.
Evet.
Israrla kira çok önemli değil. Huzurevi olarak isteyebilirler. Yaşlı anne babasına alıp tercih edenler var. Anaokulu olarak da gayet uygun ufak çocuklar için. Çünkü kullanım alanına baktığın zaman 160 metrekare kullanım alanı var.
Tamam abi.
Bahçede müsait.
Şu anda İstanbul'un kalabalığından hemen burada oturmak isteyenler için neyi önerebiliriz buraya? Nasıl bir öneride bulunabiliriz? Yani güçlendirme mi yapmaları lazım eski villaya? Yoksa yeni mi yapardık?
Şu anda bu mevcut haliyle çok rahat oturulabilir vaziyette.
Hı hı.
Çünkü radye temel üzerine kurulmuş. Sonuçta 1,5 katlı bir bina.
Harika.
Herhangi şu anda yaşanan depremlerde herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Zemin olarak da gayet uygun bir yer yani. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla oturabilirler.
Hı hı.
Sadece ufak bir tadilatta bir boya badana yaptıkları takdirde yeterlidir.
Evet.
Cadde üzerinde. Aynı zamanda burada ileride yatırım olarak, ticari olarak dükkan yapabilirsin.
Hı hı. Hı
Konuta dönüştürebilirsin. Hemen bizim evler E5'e 700-800 metre mesafede, köy merkezine 200 metre mesafede, sahile 100 metre mesafede, Sinanova ve Mimaraba'ya aşağı yukarı 500-600 metre mesafede merkezi konumda bir yer.
hı. Evet.
Nezih, sessiz, Sade, ailelerin oturup tercih edebileceği bir yer.
Çok.
Genelde yatırımcılar buraya gelip kiracı olarak da veyahut da villa sahipleri muhakkak çevresi buraya geldiği zaman buradan çıkamıyor.
Hı hı.
En güzel özelliği bu.
Çok iyi. Bu arada arkadaşlar zaten siz burayı satın alırsanız biz zaten inşaat konusunda da size yardımcı oluyoruz. Erdem abi bu konuda çok çok <laughs> iyi yani. Ben kendi yaptığı inşaatları da gördüm. Güçlendirmesinden tutun sıfırdan yeniden yapılmasına kadar size yardımcı olabilecek bir ekibimiz var zaten. O konuda bir endişeniz olmasın. Siz yeter ki gelin, yeri görün, yeri benimseyin, kararınızı verin. Pazarlıkla çok güzel bir fiyata alırız biz burayı. Diyelim ev aldım ve ben burada ailemle, çoluk çocuğumla yüzmek istiyorum. Nerede yüzebilirim? Nasıl bir şeyi var burada?
Birinci burası Büyükçekmece ilçesi Güzelce Mahallesi. Adı gibi kendi de güzel. Baktığın zaman şu anda Güzelce'de limanımız mevcut. Aynı zamanda denize girebilecek sahil şeridi mevcut. Balık hali şu anda balık için lokantaları mevcut. Çok sabahında oldukça kalabalık olmayan nezih bir ortamda denize girebileceğiniz bir yer.
Gayrimenkul TV olarak bugün Güzelce'deyiz. Güzelce Büyükçekmece'ye bağlı bir mahalle. Bu merkezi noktadaki villayı sizler için tanıttık. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Gayrimenkul.tv. Doğru bilgi, doğru karar.